Az önce hat düştü zannediyorum. Bilmiyorum ne kadar duyabildiniz. Önce bir genel değerlendirmenizi sizin de alalım. Yani bunlar iyi zamanlarımız mı? E, artık başladık mı? Yoksa başlıyor muyuz? E, nasıl, ne kadar sürer bu durum?
Evet.
Buyurun.
Evet, e, daha çok sanki para politikası tabanlı bir takım önlemler daha öne çıkıyor gibi idi. Faizin çok tartışılması bununla ilgili bir konu. Politika faizi şuydu, mevduat faizi oldu, makas açıldı açılıyor vesaire e, idi. Ama diğer tarafta devletin e, muazzam bir şekilde yaptığı e, harcamalar söz konusuydu. Sonunda artık seçimler, onlar bunlar bitti. E, artık e, şapka düştü. Yani şu anda e, kamunun e, harcamalarını kontrol etmesi gününe tekrar geldik. E, bu nereden görünüyor? Çok net bir şekilde I M F'in lafı bile ortalıkta dolandı biliyorsunuz. Hemen bir I M F tarafından açıklamada e, geldi. Bizim e, gördüğümüz kadarıyla program biz de olsak böyle derdik şeklinde gibi yaklaşımlar duyduk. Ama aynı anda bakıyorsun.
Hatta onlar ücretlerin de, ücretlerde de kesinti, memur ücretlerinde de kesintiden söz ettiler bildiğim kadarıyla. Mesela e, onu da soracaktım. Yani Sayın Özgür Özel e, örtülü bir I M F programıdır bu gibi bir cümlesi oldu.
Evet.
Katılır mısınız?
Yani ilginç tabii şey, öyle açıklama yapınca I M F öyle bir algı da e, söz konusu da olabiliyor. Ama Mehmet Akif Bey, yani şu iki bin, iki bin bire gidersek I M F vardı da neydi durumumuz? En önemli sorunumuz şu faiz harcamalarını bir tarafa koyarsak, yani faiz dışındaki gelir ve giderlerinizde fazla verebilin ki e, durumuna bizi döndürmek istemişti değil mi? Bir I M F programı. Ondan sonra parasal tabana kontrol e, söz konusuydu. Şimdi bugün bakıyorsunuz faiz dışı fazla da ciddi bir açık vermişiz. E, ve uzun yıllar sonra oluyor bu. Bu ciddi bir açık durumu. Hatta iki bin yirmi dördün ilk ayları daha da önemli bir açığa işaret ediyor. Artık mecburuz, önlemler almak zorundayızı göstermeye doğru gitti konu. Diğer tarafta biraz önce siz e, yayına bağlanınca gene merak ettim parasal taban ne durumda diye. E, Kamil Hocam da bakıyordur sık sık. E, yani son birkaç aydır yine yukarıda maşallah, yani parasal tabandan pek ödün vermiyor gibiyiz.
Ne demek o parasal tabanın yukarıda olması?
Yani ekonomide e, enflasyonun birinci e, kavramı onun parasal tabanla ilişkilendirilmesidir. Parasal taban ekonomideki ortak değer ölçüsü e, dediğiniz paranın e, ne kadar e, e, ilgili otorite tarafından basıldığını, emisyonda bulunduğunu ya da zorunlu karşılıklarla kendisinde durabildiğini veya rezerv fazlası, bankaların rezerv fazlası olan paranın toplam miktarı gibi düşünün. Bir para büyüklüğü ölçüsü.
Yani piyasada para var mı? Parası, parayı piyasadan çekmiş miyiz? Doğru mu anlıyorum?
Bu, bu muazzam bir şekilde parayı çok çekmemişiz. Piyasada parasal hacimde yüksek şekilde seyrediyor. Hal böyleyken
A- aslında beklenen paranın çekilmesi, kıymetlenmesi için de çekilmesi lazım.
tabii sıkılaştırma diyorsan paranın miktarını da sıkarsın.
Çekmiyor muyuz biz parayı?
Para miktarında çok acayip ciddi bir sıkılaştırma henüz göremiyorum. En azından yani para tabanına göre bunu konuşursak. Diğer tarafta paranın dolaşım hızında da yavaşlama konusunda da çok hızlı olamadık. Ee, seçimlerin bunda etkisi olduğu kanaati de hakim. Ama bir taraftan alışkanlıklarımız anormal bir şekilde yüksek, yükseldi pandemiden sonra. Hele hele bir de enflasyon, beklenen enflasyon yüzde otuz kırkları konuşurken halkın dilindeki altmışlar yetmişler sene sonu için beklenir bir hale döndüğünde alımlarınızı da öne çeken bir anlayış. Yani parayı bulduğum anda e, tasarruftan ziyade önce tüketmeyi e, öne çekmeyi düşünüyorsunuz. Bu e, kırılamaz bir e, arzuya dönmüş. E, şu anda onu e, bu tedbirlerle bence sadece alıştırma yapılıyor. Daha sert tedbirlerin e, gelebileceği kanaati e, bende oluşuyor. E, bir de
Kamuda mı, vatandaş açısından mı?
e, vatandaşa sirayet edecek bu. Kamunun e,
Yani ma- ma- maliye politikasında yani o zaman.
kamunun maliye tarafındaki sıkılaştırması er ya da geç özel kesimi daha fazla daralmaya doğru itebilecektir. O yüzden onu kontrol yapamazsanız sert bir resesyonla karşılaşabiliriz. Ama temennimiz o boyuta gitmesini tabii ki istememek. Ama birçok ülke Amerika'da dahil resesyonu kontrollü ve planlı bir şekilde yapabiliyor diye düşünüyorum. Türkiye daha kendi resesyonunu yönetebilir bir duruma çok da yanaşabildiği gibi düşünmüyorum. Yani resesyon
Yani bizde hala ekonomik durgunluk başlamadı. Şimdi hiç istemediğimiz bir şey ama çok istiyoruz değil mi?
yok.
Önce bir yani enflasyonun durağanlaşması için ekonomik durgunluğun başlaması lazım, değil mi?
Evet. Ekonomide bir yavaşlama gerekiyor ama bunu e, tüketim tarafında yapabilmek gerekiyor. Çünkü ekonomi büyümemize bakıyoruz, seviniyoruz, büyüdük diyoruz ama ekonomi büyümenin temel kaynağı devletin ve özel hanenin, hane halkının tüketimi görünüyor. E, diğer tarafta e, biz bu e, tasarrufu da istediğimiz gibi artıramıyoruz veya dış dünyadan da çekemiyoruz derseniz o zaman e, ne yapacaksınız? İçerideki israfı önlemeyle e, yol alacaksınız ki demek ki bunun sonrası, yani bunu önleme, israfı azaltma, e, kamunun <coughs> giderlerini biraz daha kontrol altına almanın arkasından hane halkına yönelik de ciddi kısıtlamanın gelmesini e, tahmin ediyorum.
Nasıl bir kısıtlama mesela, ne bekliyor bizi? Ne olabilir?
Yani, e, Yani bu sadece kamudaki tasarruf diye açıklanan e, verilerin, bilgilerin hane halkında da benzerlerini e, görebiliriz. Vergi tarafında özellikle K D V'deki e, geniş kapsamlı bir e, uygulama devamı söz konusu olabilir. İthalatta biraz daha vergiler yukarı doğru çekilebilir. Ee, onun dışında da e, daha eğlenceye yönelik e, ürünlerde vesaire özel tüketim vergileri gündeme getirilebilir. Hane halkı ile ilgili.
Alkol mü?
Efendim?
Alkolde mi?
Yani başta o geliyor tabii akla öyle olduğu zaman. Ee, onun dışında e, Türkiye'nin şu anda kur politikası ile ilgili e, gelişmeler önem kazanıyor. Ne yapıp yapıp kamu böyle tasarruf e, düşündüğü zamanlarda dövizin yükselmesine izin vermeyecektir manası da çıkıyor Türkiye gibi bir konumda. Bu ne derece Türkiye'nin genel makro stratejileriyle, kararlarıyla örtüşür? Ben orada ayrı fikirlerde tam olamıyorum. E, dövizi er ya da geç tutmaya kalkarsanız o gideceği yere başka bir istemediğiniz zamanda,
Yani siz dövizin tutulduğunu mu düşünüyorsunuz yine?
ya öyle gibi algılıyorum.